Uluslararası yaptırımların kaldırılmasının ardından İtalya'nın başkenti Roma'da temaslarda bulunan İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Papa Francis'le bir araya geldi. Vatikan'da yaklaşık kırk dakika süren görüşmede Papa'nın Orta Doğu için barış umudunu dile getirdiği bildirildi. Taraflar ayrıca Orta Doğu'daki radikal gruplarla mücadele için görüş alışverişinde bulundu. Ruhani'ye Dışişleri Bakanı Muhammed Cevad Zarif'le birlikte on iki kişilik bir delegasyon eşlik etti. İran Cumhurbaşkanı Katoliklerin ruhani liderine hediye olarak Kum kentinden bir dokuma halı takdim ederken Papa Francis ise misafirlerine Aziz Martin madalyonu hediye etti. İran delegasyonu ayrıca Vatikan'ın dışişlerinden sorumlu yetkilileriyle de görüştü. Nükleer anlaşmadan duyduğu memnuniyeti açıkça ifade eden Vatikan, Ruhani'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmasının ardından Tahran'a yönelik eleştirilerini yumuşatmıştı. Ruhani on yedi yıl aradan sonra Vatikan'ı ziyaret eden ilk İran Cumhurbaşkanı oldu.